Sakis Rouvas!
Sakis Rouvas.
Mua, mua.
Sakis. Hi.
Hi, how are you doing?
Hoş geldin.
Καλώς όρισες, Σάκη. Εγώ πάλι θα μεταφράζω.
Hoş geldin.
Ben tercüman yapacağım yine de.
Sen tercüman olacaksın.
Her şeyi yapıyorum.
Bu arada ikimiz de böyle açık renklerde gelmişiz bugün, çok yan yana. Sen de siyahlısın.
Evet, neyse çok iyiyiz.
Süper.
Daha önce biz tanışmadık, değil mi?
Siz tanışıyor musunuz?
Evet, tanışıyoruz. 10 yıl. 10 χρόνια γνωριζόμαστε, έτσι δεν είναι; Evet.
Oh yeah, yeah.
10 yıldır. Peki bir şey soracağım Sakis. Görüntülerde de izledik. Bana kumkuat içirdiniz, yedirdiniz ama hediyemi ben unuttum.
Λοιπόν, είδαμε το βίντεο και μας έδωσες κουμκουάτ και αυτά. Μας έφερε σήμερα εδώ κουμκουάτ.
Nerede benim kumkuatım?
Πού είναι το κουμκουάτ, το ξέχασε.
Το ήπιατε όλο.
Yok, her şey içtik dedi orada.
<laughs>
Sarhoş olduk orada. Ama biraz ya biz biraz içmek zorundayız bugün.
Doğru.
Buradan sonra.
Ama Korfu çok güzeldi.
Aha.
Harika bir ada, doğduğu yer.
Πολύ ωραίο νησί.
İnanılmaz güzel ve en kısa zamanda tekrar geleceğiz. Ama
Θα έρθουμε πάρα πολύ γρήγορα στην Κέρκυρα, αλλά περιμένω να δω τι θα πει.
Ναι.
Senin kelimelerini bekliyorum, tercüman yapıyorum. Başka bir şey yapmıyorum.
tercüman, doğru. Başka. Sen şu anda tercümanlık yap ama biraz sonra Korfu'ya bizle gelecek bir kişi daha var.
Ha, öyle mi?
Evet, kim gelsin? Benim için çok özel. Bu programın ilk bölümünde o olmasaydı açıkçası belki ben de olmazdım.
Ha, benim arkadaşım.
Pel benim arkadaşım.
Yok, benim.
En çok benim arkadaşım. Bekliyor orada.
En çok benim.
Benim için çok özel, Türkiye'nin en önemli seslerinden birisi. Mükemmel bir şarkıcı Nükhet Duru.
Nükhet Duru! Περιμένουμε την Νουκέτ. Σάκη μου, γι' αυτό.
Μουα, μουα.
Γεια σου, γεια σου. Ya, ρεβολουσιόν yaptı. Öyle gelmedi.
O gelmedi, o bizi
Evet.
Benim yükseklik korkum var.
kandırdı.
Oradan yürürsem biterim ben.
Evet, çok doğru yani. Nasıl siz?
Φοβάμαι.
<laughs> Çok
Ama
Έχω vertigo.
korkuyor diyor.
biz daha cesur davrandık, görüyorsun açılıştan itibaren.
Evet. Evet. Nasılsınız?
Efendim siz nasılsınız?
Herkes...
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Aa, teşekkür.
İyi akşamlar.
Καλή αρχή λοιπόν. Καλή αρχή. Kalimerhaba.
Şöyle bir herkese hep beraber Kalimerhaba diyelim.
Evet.
Evet.
Kalimerhaba.
Kalimerhaba. <laughs> Το έχουμε μάθει.
Ve sohbetimize orada devam edeceğiz. Biz şöyle bir yerimize doğru geçelim.
Evet, περάστε από εδώ.
Beraberce.